Bilinç sembol teknikleri nelerdir? Duygular bize ne söyler? Duygu ve beden tamiri nasıl yapılır? Bolluk ve bereket bilincini bilinçaltı kadim bilgiler okuyucusu Nurten Tuncay anlatacak az sonra. Bilinç sembol teknikleri nelerdir? Duygular bize ne söyler? Duygu ve beden tamiri nasıl yapılır? Bolluk ve bereket bilincini bilinçaltı kadim bilgiler okuyucusu Nurten Tuncay anlatacak az sonra. Bilinç sembol teknikleri nelerdir? Duygular bize ne söyler? Duygu ve beden tamiri nasıl yapılır? Bolluk ve bereket bilincini bilinçaltı kadim bilgiler okuyucusu Nurten Tuncay anlatacak az sonra.
Evet, devam ediyoruz. Bilinçaltı Kadim Bilgiler Okuyucusu Nurten Tuncay, hoş geldiniz.
Hoş gördüm.
Sizi tekrar görmek ne güzel.
Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Çok güzel, müthiş.
Ee, nasıl gidiyor? Bilinç ve sembol tekniklerinden bahsedeceğiz bugün biraz.
Çok şükür.
Ee, nedir bilinç ve e, sembol teknikleri?
Ee, şimdi biz oku ve yaz diye bilinçaltı okuma yazma olarak e, patent aldık ve bunun üzerine de sembollerle birlikte bağlayarak anlatmaya başladık.
Hı hı.
E, bize oku ilk emir. E, ben kendimi okumak için kırk yıl direndim. E, kırk yıl boyunca hep olanlar dışarıdan oldu. Hep o bana kötülük yaptı, bu bana yanlış yaptı.
Hı hı. Ee, çok özür diliyorum. Mikrofonunuzu biraz açığa çıkarırsanız daha net ses gidecektir.
Tabii ki oldu mu?
Evet, oldu. Hı hı.
Peki. Hep kendimi e, görmedim ama hep başkalarını suçladım.
Hı hı.
E, Allah bana kötülük yapıyordu çünkü hep başıma kötü şeyler veriyordu, insanlar kötülük yapıyordu. Bir yerden sonra e, anlamaya başladığımda ben kendimi nasıl okuyabilirim?
Hı hı.
Yani hep mi aynı olaylar beni buluyordu? Hep mi aynı şeyleri ben çekiyordum? E, şanssız olan ben miydim derken sistemde bir anda gerçekten okumaya başladım. Bende ne vardı da aynaya ne yansıyordu?
Hı hı.
İşte burası bilinci e, ters yöntemi. Yani bende bir enerji var, bir lamba var, tepe lambası yanıyor. Çaresizlik lambası.
Hı hı.
Diyorum ki gene çaresizim.
Çaresizlik lambasını gören, çaresizlik hissi veyahut da o enerjiyi düşürmek isteyen kişiler gelip benimle eşleşiyordu. Ya hiç mi doğru beni bulmaz? E doğru lambanı yakarsan doğru seni buluyor.
Evet.
İşte bu bilincin okuma alanı. Önce okuyorsun kendindekini net bir şekilde. Bu okuduğun yerden yazmaya başlıyorsun. Yazarken de sembolleri kullanıyoruz. Hı hı. Muhteşem. Kime sorsan desen ki gökyüzünde kocaman bir güneş görsen, sıcacık, içini ısıtsa, yüreğin ısınsa, omurganda ısınsa, hatta D vitaminini de alsan, hissetsen, bak kan yapında güçlenmeye başladı hissetsen, sıcacık oldum der.
Evet.
E çünkü bütün bilinçlerde güneş, hayvan dahil, bitki dahil, güneş yaşamın olduğu manasına gelir, eşittir babadır.
Hmm. Peki duygular bize ne söyler?
Duygular bize ne söyler? Bunun daha bir e, tık şeyini söyleyeyim. Duygular bize söyler.
Hı hı.
Mesela gözüm seyrir, diş etim kanar, e, ne bileyim kalbim sıkışır, nefes alamam, astım olurum, ilerletir. Bak bunların hepsi duygunun konuşma dilidir.
Hı hı.
Ben nasıl sıkılınca of sıkıldım ya da iyiyken ay müthişiz, işte çok iyi hissediyorum diyorsan bedenin de bir dili var. Bunun dili sözle değil, duyguyla.
Hı hı.
Duygu dilinde senin hazmedemediğin olay varsa neren ağrıyacak? Miden. Bırakamıyor musun? Kabızlık. İnanılmaz öfkeli bir şekilde, kızgın bir şekilde mi bakıyorsun? İshal.
Hı hı.
Bunu daha da mı öfkeye abarttın? Karaciğer. Bu kini nefreti ölsem bırakmam mı diyorsun romatizma? Bu öfkeden de kinden de vazgeçmeyeceğim mi safra kesesi?
Hı hı.
Hayatın tadı tuzu yok dediğin yerde ne olacak? Pankreasın etkilenecek. Çok korkuyorum, bu korkuyu bırakamıyorum dediğin yerde böbreklerin. Bunların hepsi duygu işte.
E, vücudumuz duygularımızdan etkileniyor aslında, öyle mi?
Şimdi Allah bir mekanizma verecek, et beden ve sen duygularından ibaret bir canlısın.
Evet.
E, duyguların senin nereye gidecek peki? Nerede yer bulacak? Yani duygu denilen şey bedendeki organlarla bağlantısı olan bilincin sinyal sistemi.
Hı hı.
E, burası sıratın e, fragmanı olan yerdeyiz.
Hı.
Biz bir dünyadaki yerindeyiz.
Dünyadaki yerindeyiz.
Biz zannediyoruz ki sırata gideceğiz, oradan geçeceğiz.
Hı hı.
Ama diyoruz ki ahirete bıraktım işimi.
Evet.
İşte ölsem vazgeçmem.
Mezarıma gelmesin. Bunların hepsi,
Çok net konuşmalar. Bunlar bize dünyada dönüyor mu aslında?
e bunlar sıratta nasıl geçeceğiz biz bunlarla?
Evet.
Sırrı at diyor bak sana.
Hı hı.
Basit bir kelime söylüyor Mevla. Diyor ki sırrını atacaksın.
Hı hı.
O içeriye gizlediğin var ya, sırça köşke, yani bedene yerleştiriyorsun. Mesela diyor ki ben çok fedakarım, kimseye ses etmem. Safram alındı. Diyorum ki ki nefret, öfke var mı sizde?
Hı hı.
Ben kimseye söylemiyorum ama şu şu olay o gün bugündür ben var ya, Allah'a onu şikayet etmediğim gün yok. Bak ne kadar fedakar, sessiz ama içeride yanıyor. Şimdi bununla nasıl gidebilirsin? Bu senin sırrın işte.
Peki e, şöyle, tabii ki affetmek Allah'a mahsustur ama sizce affedilmeli mi?
Burayı dönüştüreceksin.
Yani hayattaki yaşadığınız olaylardan sonra insanlar sizce affedilmeli mi?
Affet,
Yani e, o güne bırakılmalı mı yoksa bu dünyada affedilmeli mi?
e, affetmenin altında kibir var.
Hı hı.
Çünkü bir Mevla var affedebilecek olan. Allah'ım affı seversin diyoruz.
Tabii ki yani e, Rabbimden sonra hani biz e, gönlümüzün ısınmasından bahsediyorum aslında.
Burası kabul. Bakın affetme.
Hı hı.
Sözler bizim hayatımızı, bu evreni şekillendiren büyük unsurlar. Affetmek, kabul etmek.
Hı hı.
Seni affettim ama buradan da sopayı gösteriyorum. Bak affettim yani. Her an her şey olabilir.
Hı hı.
Tarzı var ama kabul ettiğimde evet sen oradaki olayı ben anladım. Kendimi de anladım. Ve şimdi ben olan olduğu haliyle aldım, kabul ettim. Burada yöntem ne? Görüşürsün, görüşmezsin, devam edersin, bitirirsin, Allah'ın selamını verir, kenara çekilirsin ama kabul ettin. Artık bir dosya verir içeride bilinç boyutunda dosyayı kapattın.
Hı hı.
Açık dosya seni gece gündüz dürtükler. Benzeri enerji çeker. Ne diyelim? Adam geldi sana yalanı söyledi, dolandırdı, canını yaktı. Burada ben neden çektim? Çünkü ben çağırmasam o gelmeyecek.
Evet.
Ben burada onu Allah'a havale ediyorum ya. Efendim bir büyük boyutundakisi geliyor. Sanki ben anlatamadım sisteme. Ee, sistemde ders büyütülüyor, kare büyütülüyor.
Hı hı.
Tıpkısının aynısının bir büyük boyutu getiriliyor. O zaman bu ne yapıyor?
Hı.
Bunu okuyacak.
Evet. Peki doğru niyet nasıl edilir?
Bunda enerji değişecek. Doğru niyet nasıl edilir?
Evet.
Hep diyoruz öyle.
Çünkü bazen hani o ağzımızdan çıkan dualardan bahsetmiştik bir önceki programda, ağzımızdan çıkan her şey duadır.
Evet.
Hatta anneler işte düşersin demek yerine evet düş e, aslında alınırmış.
Düş.
Çocuğun beyninde de o şekilde algı yaratırmış, yani düş demek istiyor.
Tabii ki o öyle çalışıyor.
Bu yüzden ağzımızdan çıkan duaysa madem, niyetlerimizi nasıl e, yapmalıyız, nasıl dua etmeliyiz?
Ee, sakın unutma, şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Direkt seni hipnozladım.
Nasıl?
Dediğim şeyi unutacaksın.
Nasıl?
Unut emri verdim alt bilince.
Hı hı. Hı hı.
Ne deriz? Çocuğum defterini aldın mı? Ceketini unutma. E, kalemini işte koydun mu? Sürekli böyle çocuklara e, hele unutma, bizim toplumumuzda unut kelimesi.
Hı hı.
Sakın unutma.
Unutmadan unutu mu alıyor?
Unut alıyor.
Değil mi?
Koşta, şey koşmada koşu alıyor.
Koşu alıyor, evet.
E, düşersin de düşü alıyor.
Evet, çocuklar mamiye eki almazlarmış. Biz büyüdüğümüzde peki bu nasıl normale dönüyor acaba?
Hiç bilmez. Dönmüyor. Almıyoruz ki. Hiçbir bilinç.
Sadece e, duyuyoruz.
Duyuyoruz.
Aslında vücudumuz almıyor, beynimiz almıyor.
Ama ilkini alıyor. Çünkü emir üstüne çalışır bilinç.
Hı hı. Hı hı.
Sen bu şu bedene patron ilan edilmişsin. yetmiş trilyon hücre bir sözünü bekliyor.
Hı hı. Peki nasıl dua etmeliyiz mesela?
Nasıl dua edelim?
Hı hı.
Ee, şimdi diyoruz ki Allah'ım e, kaza bela verme. E, M gitti. Allah'ım cehennemine koyma. Allah'ım dar gün gösterme. Bakın cuma duaları paylaşılıyor.
Hı hı.
İnsanlar birbirine atıyor. Ben Allah'a sığınıyorum, gelen mesajları hemen çöp kutusuna atıyorum. Allah'ım dar günde bırakma. Ma yok. Allah'ım dar günde bırak.
Hmm, evet.
Yani kendi kendimize o kadar güzel hipnozluyoruz ki ne olmasını istiyorsan net bir şekilde. Allah'ım bu kulunu cennetine ama senin cemalini gören kullarından olarak yerleştir.
Amin. Hı hı.
Allah'ım e, o güzel okuduğum okulun senin razı olacağın şeklinde tümüne katkı olabilecek şekliyle beni geliştir. E, evlenen kişiye gittin. Allah'ım ömür boyu yuvanıza mutluluk versin, huzur, bereket versin, güzel güzel nesiller nasip etsin. Hiç duydunuz mu? Allah ayırmasın diye biz e, kutlamaya gidiyoruz. <laughs> Yani yanımıza Mevla'yı da alıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki bak her an Allah sizi ayırabilir.
Hı hı.
Temkinli olun. Çünkü ayırmayı isteyen bir Allah var. Aslında Mevla'da kim var biliyor musunuz? Anne ve baba var.
Hı hı.
Rahman ve Rahim sıfatı bu alemdeki her şeyi kaplamış ve anne babaya verilmiş bu sıfatlar. Biz alt nesilde, yani alt bilinçte anne ve babaya kızgın bir topluluğuz.
Hı hı. Bu şey gibi mesela deriz ki işte Allah kötüye fırsat vermesin deriz. Allah kötü ya da Allah korusun ya da Allah e, kötülükten korusun. Yani aslında Allah e, sonuçta fırsat vermez. Kulunu sever.
Evet.
E, ama o bir imtihan mıdır oradaki e, nasip etmesin kelimesi ya da fırsat vermesin kelimesi bir imtihan mı?
Şimdi ben e, tabii ki ben imtihan edileceğim. Bakın e, niyetin ve duanın sözüyle burayı da bağlayayım. Şimdi Allah diyor ki açık ayette, çünkü ruhlar aleminde bütün ruhlar e, kabul etti, anlaşmalı, sözleşmeli, biz burada kadroluyuz.
Herkes bile isteye geldi. Anneden, babadan, evlattan, eşten. E beni zorla evlendiler. O senin eşin olmasa bu nesil senden nasıl türeyecekti? Bu çocuk leyleklerden gelmedi.
Hı hı.
Sen seçtin. Bu senin seçimin, sorumluluğun ne düşüyor? Oraya bakacaksın. Sen buraya baktın da şimdi ben diyorum ki Allah'ım diyorum e, bana öyle güzellikler ver, öyle güzellikler ver, öyle güzellikler ver. Ama dönüyorum şu kötü, bu kötü. O öyle, bu böyle. Şimdi ben sınanacağım yerleri, kendi sınavlarımı çağırdım mı?
Hı hı.
Bir kere ana unsur bizde seven sevdiğini hırpalarmış. Ee, anne babaya en çok nazımız geçiyor.
Hı hı.
Ve en çok anne babaya nazımız geçtiğimiz için de en çok onları hırpalıyoruz. Çünkü anne ve babada biz kendimizi hırpalıyoruz. Ben kendimi kabul etmediğim her anda anne babamı eşittir partnerimi.
Hı hı.
Yani eşimi. Eşittir yani evlatlarımı. Bakın sürekli bir kabul edilmeme duygusu var. Biz önce buradan başlayacağız. Çünkü bizim e, açık ve net şeyimiz de Ya Rabbi buluruz, severiz. O zaman nereden başlayacaksın sen bu niyete? Kendini sevmekten. Sorsak hepimiz kendimizi çok seviyoruz.
Evet.
Ama içeride bir e, ablamız var bizle yaşayan.
Değil mi?
Böyle işte gene ne yaptın, işte yine sen böylesin.
Bizi yönlendiren, hesap soran, değil mi?
Biziz işte o.
Asıp kesen.
Tabii ki, e, tabii yani yerden yere başkasına gerek yok ki.
<laughs>
Kendimizi vurdukça işte annemden sebep böyle oldu, babamdan sebep böyle oldu.
Ama bazen de bu iç sesimizi dinlemiyor muyuz acaba? Hani kulak mı kapatıyoruz?
İşte bu ruhla bilinç.
Yani çünkü o iç sesimizdeki o ablayı dinlemez, dinlemediğimiz zaman kötüye de başvurabiliriz, işte kendimizi gözlemlemeyebiliriz de. Yani bir olay olduğunda ben mesela önce kendimi suçlarım. Bir böyle asarım, keserim, <laughs> biçerim, bir kendimi suçlarım önce. Sen yaptın, işte acaba sen burada ne hata yaptın?
Sen.
Acaba sende mi var bir problem falan diye. Önce o dediğiniz ablayı galiba dinliyorum. Peki bunu dinleyemeyenler de var.
Ya orada e, şimdi ona şöyle deniyor. Bazılarının şefkat kırılıyor. Mesela küçük yaşta anne baba kaybedebiliyor, çok büyük travma geçirebiliyor, taciz olabiliyor.
Hı hı.
Şefkat duygusu kırılıyor.
Hı.
Şefkat duygusu kırılmış kişi şefkat gösteremez. Ben orada şunu bekleyemem. Ya hiç mi merhamet yok?
Hı hı.
Abicim onun şefkat duygusu kırılmış. Yani o onu onarmaya çalışıyor. Sen de gidip basma. Sen oradan çık, alanından çık. İçerideki abla dediğim vesveseci abla. Hani bizi alıyor buradan buraya, bizim başkasına dövmesi gerek yok. Biz kendi kendimizi dövüyoruz ya. Bir de sevelim. Bakalım sevelim, diyelim ki evet sen bu hatayı yaptın çocuğumuza, nasıl diyoruz? Bu bir hataydı, bu bir deneyimdi. Şimdi bu deneyimden otur bakalım. Ne notların var, ne çıkarabilirsin? Ne, ne, yani bunu neden seçtin, burada ne anladın, nasıl bir mesajı var, bir dahakine olsa nasıl yaparsın?
Yap, bir çizelge çıkar. Bir dahakine artık deneyimi olan, eğer aynı olay geldi şimdi çağırdın ya, onu aştığın anda senin döngün hem geçmiş hem gelecekte aşıyorsun bir de. Ee, yani gelecek nesile de bir döngüyü geçirtiyorsun. Farklı bir yola giriyorsun.
Hı hı.
Bu parada özellikle mesela çok görürüz biz bunu.
Evet. Peki e, bizi kısıtlayan kök inançlar nelerdir? Nasıl etkiler bizi?
Para beni bozar.
Hı hı.
Ee, çok güldüm başıma, işte şimdi ağlayacağım.
Evet, böyle bir şey var mesela.
Tabii var.
Şey deriz işte, ay çok güldüm inşallah başıma bir şey gelmez.
İnşallah başıma bir şey gel.
Hı hı.
Mezi gitti. Ne çağırdım?
Evet. Ama e, aynı şey bedduada da geçerli değil mi? Beddua edince hani gelir seni bulur falan de- dediğimiz şey.
E tabii ki aynı şey, yani sözün hiçbirini iyi ya da kötü ayırt etmiyor sistem.
Hı hı.
Yani e, kötü, iyi, yanlış, doğru ne deniyorsa bir, bir tane restoran düşün. Dünyanın bütün nimetleri koyulmuş. Sen diyorsun ki e, güldüm artık başıma bir şey gel. Mezi gitti çöpe. Gel artık başıma bir şey gelmeli. Çünkü benim neşelenmeye e, neyim yok, hakkım yok, iznim yok.
Hı hı.
E, güldümse ağlayacağım yani.
Peki Nurten Hanım, yani birine <laughs> beddua okumamız gerektiğinde nasıl edeceğiz onu?
E, diyor ki birine beddua okumamız gerektiğinde diyor onun onun içerideki Allah parçasını düşündüğünde zaten beddua edemiyorsun.
Allah iyi etsin mi diyeceğiz? Yani zaman zaman böyle bir hani böyle e, edesimiz geliyor ya hani Allah iyi mi etsin diyelim.
Edemiyorsun, edemiyorsun işte Allah'ın parçası var. E tabii ki ya hayır, burada kader dönüşüyor. Şimdi canını yaktı artık beddualık gibi oldu.
Evet.
Allah'ım bu kulunu öyle iyi et, öyle iyi et, öyle iyi et ki. Ya Rabbi yani o kadar iyi et ama o kadar iyi et Allah'ım. Bak şimdi ne yapıyorsun? Enerji boyutun çok yukarıda. Yani sen şu an dev bir mıknatısın, canın yandı. Yani çekim alanın çok hızlı.
Hı hı.
Orada gel kaderini değiştir.
Evet, yani e, bu bizi de etkiliyor değil mi?
Şimdi sen canını yakan birine çok iyi bir şekilde dua etmeye çalışıyorsun.
İşte niye diyoruz? <laughs> Niye diyoruz Nurten Hanım? <laughs>
Melekler diyor ki bir kul bir kula dua ettin de Allah'ım misliyle.
Ya buradan ekran başındaki seyirciler de şey sanacak, düşmanım falan var, beddua mı ediyorum?
Evet evet. <laughs>
Hayır, böyle bir şey yok. Genel olarak sizin adınıza burada soruyorum ben. <laughs>
Şimdi melekler misliyle diyor ya, ben, benim orada canım yandığı halde bir diğerinin içerideki Mevla'nın parçasını bilerek ona beddua edemiyorum ve ona iyi yönde dua ediyorum.
Hı hı.
Burada benim kader boyutum değişiyor.
Hı hı. Evet. Peki e, para olan ilişkilerimiz e, nasıl? Bereket ve bolluktan da biraz bahsedelim.
Hı hı.
Tam soru neydi oradaki? Ee, ona göre çalışmıştım çünkü.
Ee, para olan ilişkilerimiz nasıl ve bolluk bereketi hayatımıza nasıl çekeriz?
Peki, parayla olan ilişkilerimiz. Bizim genel hayatta kapımızın önüne koyduğumuz ayakkabının dizaynından, evimizin içindeki eşya, özellikle mutfak, yiyip içtiğimiz gıdalar, paraya bakış açımız, paraya tarzımız, tavrımız bizim aslında hem kendi hem geçmiş hem gelecekle olan bağımızı gösterir.
Evet. Hı hı.
Parayı alırsın, cüzdanına tıkıştırırsın. Kırış kırış. Ya da basarsın çantanın içine.
Sevgili izleyicilerimiz iyi dinleyin.
Evet.
Evet.
Sonra bir sürü fiş vardır cüzdanda, işte faturalar vardır, resimler vardır. O cüzdanda kimin resmi varsa para bakarsın pıtışmış oraya gider.
Hı hı.
Kendin dahil kimsenin resmini koyma.
Aa, çok enteresan.
Parayı diyor, zenginler kimdir bilir misin diyor. Çok seyahat eden zengin olurmuş. Zengin seyahat edemezmiş. Çok seyahat eden zengin olurmuş. Neden?
Hı hı.
Bakış açısı değişiyor. Para güzel bir unsur. Şimdi atamda sürekli bir e, kıtlık bilinci var. Bende de para var. Ama ben e, çorap eskiyince kenara koyuyorum. Ne olur ne olmaz. Efendim poşeti koyuyorum. Kartonu koyuyorum diyelim, iptal iptal iptal. Sürekli ne, ne bu boyuttayım? Kıtlık. E, makarna varken gidip bir daha makarna alıyorum. Para var. Yani sen alo dediğinde artık kapıya <laughs> getiriyorlar.
Evet.
Ama kıtlık, her an kıtlık olabilir. Bu atayla ben bir yere gitmedim, buradayım. Beni kabul edin, ben sistemdeyim. Yani aynı bilinçteyim.
Hı hı.
Evet şu an para var, bu paraya bakın mutlu da olmuyorum. Parası olan mutlu olur diye bir kanun yok. Şimdi sen kendine neşeyle para kazanmaya izin verdiğinde, ama neşeyle, yani babanla, baba unsuru neşe unsurdur. Anne para kazanmaya, baba da parayı tutabilmeye. Ama ana unsur neşeyle olandır. Hırsla para kazanırsın, hırsla gönderirsin.
Hı hı.
Ama neşeyle kazanırsın.
Sakin mi olmak lazım? Yani çalışma ortamımızda da e, ya da rızkımızı kazanırken de hani e, çok fazla görüyoruz böyle hırslı, ben yapacağım, ben edeceğim, işte en çok ben kazanacağım e, hırslarıyla karşılaşıyoruz.
Kazanacağım, kazanacağım, kazanacağım. Evet.
Biz de hayatımızın içinde mutlaka karşılaşıyoruz.
Düşüyoruz.
Evet, hayatımızı idame ettiriyoruz bir şekilde ama böyle insanlarla da karşılaşıyoruz. İşte o da bizim imtihanımız demek ki. E, bu mudur yani bahsettiğimiz şey?
Budur ama buna Mevla çok güzel bir şey söylemiş.
Hı hı.
Ruhlar aleminde rızka Allahu alem kefil olmuş. Ben kefilim rızkınıza diyor. Ama ama kullar güvenmiyor.
Bu telaş neden, değil mi? Hmm.
Ve bu yüzden bu yer kürede çalışma insanoğluna veriliyor.
O zaman e, gelecek kaygısı da aslında bir tevekkül eksikliği değil mi?
E tabii ki eksiklik. Çünkü zaten rızka kefil olan kendisi, yaratan kefil.
Hı hı.
Yani denizdeki balık düşünüyor mu?
Evet.
Ay acaba yarın ne yiyeceğiz?
Hı hı. Evet.
E sen ben on yıl sonrasını düşünüyoruz.
Evet.